Starting Box, at yarışlarını hobi olarak görmektedir ve takipçilerine at yarışı bahislerinde kazandırmak gibi bir iddiası yoktur. Acıkıyorlar, susuyorlar, üşüyorlar, fakat söyleyemiyorlar. Sokak hayvanlarını unutmayalım. Onlardan bir tas su, bir kap yemek, bir yudum sevgiyi esirgemeyelim. Teşekkürler. Herkese merhaba. 29 Kasım 2024 Cuma, İzmir At Yarışı tahminlerimizi paylaştığımız videomuzda sizlerle birlikteyiz. Tahminlerimiz sadece altılı ganyan oyununa dahil koşulara aittir. Birinci koşu, uyum sağladığı jokeyi ile kum pistte uzun mesafelerde start aldığı son yarışlarında hayli istikrarlı ve başarılı koşan formda 2 numaralı Just Power'ın uygun rakipler yanında kazanmasını bekliyor ve tek bırakıyorum. İkinci koşu, kısa mesafelerde start aldığı son yarışlarında pist ayrımı yapmadan başarılı koşan 8 numaralı Ventum'a son başarısız yarışlarının ardından bu kez kendisini tanıyan jokeyi ile start alacak olan 6 numaralı Ocean Storm'un rakip olabileceği fikrindeyim. Üçüncü koşu, kum pistte start aldığı son yarışlarında mesafe ayrımı yapmadan sergilediği başarılı performansı 8 numaralı Thunderbird'ü koşunun favorisi yapıyor. Son yarışlarında düzelmiş olduğu izlenimini veren 4 numaralı Birdwood ile kum pistte uzun mesafelerde start aldığı yarışları başarılı, 2 numaralı King Çağdaş ve İstanbul'dan hazır durumda gelen 6 numaralı Engintron favoriye ciddi rakip olacaklardır. Dördüncü koşu, kum pistte start aldığı yarışlarında rakiplerinden çok daha istikrarlı bir performans grafiğine sahip olan 2 numaralı Belkıs Ana'nın zorlanmadan kazanmasını bekliyor ve tek bırakıyorum. Beşinci koşu, startta oyalanmasına rağmen ikinci olduğu son yarışında düzlükteki güçlü atakları ile göz dolduran 1 numaralı Şimşek İzi ile starttan oldukça gecikmeli çıktığı son yarışını ölçü almadığım iyi durumdaki 2 numaralı Bay Uçan arasındaki mücadelenin kazananı belirleyeceği kanaatindeyim. Altıncı koşu, kum pistte start aldığı başarılı yarışları ile yarış hayatına iyi bir başlangıç yapan 13 numaralı Spring Love ilk şansı verdiğim safkan. Son aylarda pist ayrımı yapmadan başarılı koşan 12 numaralı Rode Kızı ve kum pistte start aldığı son yarışını kazanan ekürü destekli 3 numaralı Özgür Odin ile kum pistte ve kendisine uzun gibi görünen mesafeye rağmen formda 9 numaralı Kenş'in diğer şanslı olduğunu düşündüğüm taylar. Altılı Ganyan Şablonu. Birinci ayak 2. İkinci ayak 8 6. Üçüncü ayak 8 4 2 6. Dördüncü ayak 2. Beşinci ayak 1 2. Altıncı ayak 13 12 3 9 şeklinde. Tahminlerimizi www.startingbox.com.tr adresindeki internet sitemizden de paylaşmaktayız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, herkese bol şanslar diliyoruz.